Merhaba arkadaşlar, kırk bir Nuray yirmi beş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için e, yepyeni çok güzel bir model hazırlayacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz YouTube kanalıma abone olup e, videolarımdan haberdar olmak için de zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Ve beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz örnekleri de çıkarmam için de yorum yazabilirsiniz. E, açığım. Evet hanımlar, e, çok güzel yeşil bir yazmaya pembe ve turuncu renklerde kullanacağım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben örnek çıkarmak için kullanıyorum. Şimdi örneğimize e, başlayalım. Önce zürafamızın içine batarak çift düğüm atıyoruz. Yuvamın içine, zürafamın içine giriyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Şimdi modelimi kuracağım. üç, altı, yedi tane zürafa yapıyorum. Modelimi kuruyorum hanımlar. Bu başlangıç ipimizi buradan kesiyoruz. Bir tane atlayarak, evet hanımlar, bir tane zürafa atlayarak bir yuva yapıyoruz. Bakın hanımlar, yuvanın içine tekrar batıyorum. Bir pırpır yapıyorum hanımlar. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrardan içine batarak aşağı iniyorum. Buradaki püf noktası, hepsinin boyutları aynı olması lazım hanımlar. Olması gerekiyor. Tekrar tepesine çıkıyorum. Bakın hanımlar, altı tane sinek kanadı yapacağım burada. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur.
Üçü yaptım hanımlar. Ben şimdi altı taneyi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bitirdim ben. Ee, sinek kanatlarımı şimdi üç zürafa yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum. beş, altı. Arasını biraz açacağım çünkü e, birazcık güzel bir ağır bir model olacak. yedi tane zürafa koyuyorum. sekizinciye batıyorum. üç tane pipirik yapacağım hanımlar. Siz isterseniz başka bir şey de yapabilirsiniz. Ben model çıkarıyorum hanımlar. iki, üç. Bakın hanımlar, hepsi aynı boyutta oluyor. Tekrar böyle batıyorsunuz zürafanın içine. üç tane zürafa yapacağım hanımlar. Zürafa iki, üç. Tekrar zürafama batıyorum hanımlar, bakın. Tekrar zürafamın içine geri dönüyorum. üç pipirik yapıyorum şimdi. Hanımlar. Bakın hanımlar. bir, iki. Devamını ben kamera arkasında yapacağım hanımlar. Sonra sizlerle birlikte olacağız. Evet hanımlar. Ee, şimdi oyamızı başlıyoruz, modelimizi kurmaya. Şimdi buradaki baştaki sinek kanadına e, hemen bir düğüm atıyorum. Bakın hanımlar. İki tane bir küçük bir pipirik yapıyorum. Bakın hanımlar. Pipiriğimi tekrar dönüyorum tek geri. İki tane aynı boyutta pipirik yapacağım hanımlar. İki tane aynı boyutta hanımlar pipirik yapacağım. İpim biraz dolaşabiliyor.
Bakın hanımlar. İkisi aynı boyutta. Şimdi buradaki başlangıç, başlangıç ipimi kesiyorum. Altta zaten kal. Kökten kesebilirim. İçeriden çünkü düğümünü attığım için. Şimdi buna içine batarak altı tane sık iğne dolacağım hanımlar. Bakın dibinden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hanımlar üç tane, üç ya da dört pipirik yap yap yapacağım. Siz istediğiniz kadar, yani pardon istediğiniz kadar değil. İsterseniz üç tane yapın, isterseniz dört tane yapın. Ben üç tane yapacağım. Biraz büyük oldu bu hanımlar. Bakın hanımlar. iki, üç, dört. Bakın hanımlar. Elimle şöyle düzeltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu hanımlar. Bakın. Bakın hanımlar.
Yanına batıyorum hemen. Çok ip uzatmıyorum hani aşağıya sarkmasın diye devam ediyorum. Yine aynen bir pipirik yapıyorum. Aynı boyutta. Tekrar geri dönüyorum. İkisi aynı boyutta olması lazım hanımlar. Bakın hanımlar. Çok güzel bir model. Bakın netleştireyim böyle. İçine batıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın hanımlar. Bir pirpirik yapıyoruz. iki, üç, dört. Dördüncü pipiriğimiz hanımlar. Elimle şöyle düzeltiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı hanımlar. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Lütfen sizler de videomu... Evet hanımlar, ikinciyi de yaptık. Bakın böyle netleştireyim.
Böyle hanımlar. Bakın. Üçüncünün de kenarına batıyorum. Bakın hanımlar, çok ara bırakmıyoruz hani. Çok güzel gelinlerimizin, kızlarımızın çeyizini süsleyecek bir model. Üçüncüyü de ben kamera arkasında tamamlıyorum. Bakın hanımlar. Hemen geleceğim. Bakın hanımlar. Aynı olacak.
Modelimizin son hali böyle hanımlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarla sizlerle olacağım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.